Merhaba arkadaşlar, bugün dördüncü sınıf matematik Fersa Yayınları sayfa yirmi üç ile otuz iki arasındaki çalışmaları birlikte yapmış olacağız. İlk kısmımızda doğal sayıları en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlama kısmını çözmüş olacağız. Hatırlayalım kısmıyla başlayalım. beş yüz kırk dört doğal sayısının en yakın olduğu onluk ve yüzlük kaçtır söyleyiniz. Onluk bakarsak arkadaşlar bu sayımız beş yüz kırk ile beş yüz elli arasında. beş yüz kırk ile beş yüz elli arasında beş yüz kırk dört sayısı. Hangisine daha yakın? Bakın kırka dört birim uzaklıkta, dört sayı uzaklıkta, elliye ise altı sayı uzaklıkta. Hangisine daha yakın arkadaşlar? beş yüz kırk olarak daha yakın. O yüzden beş yüz kırk onluğuna yakın diyoruz. Peki yüzlük olarak beş yüze mi yakın, altı yüze mi yakın beş yüz kırk dört sayımız? Burada da arkadaşlar bakın beş yüze kırk dört sayı uzaklıkta, altı yüze ise elli altı sayı uzaklıkta. O yüzden de yine alt tarafa doğru beş yüze doğru yakın diyoruz. Bu şekilde en yakın onluk ve yüzlük belirlerken sayılarımızı kolay yöntemle bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bunun bir, birler basamağına bakarak veya onlar basamağına bakarak da yöntemi var. Şimdi alt kısımda onları da öğrenmiş olacağız. Alt kısma doğru geçtik. Burada yapalım öğrenelim var. Cetvel, kareli kağıt ve renkli kalem kullanarak bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Alt kısma doğru devam ettik. Burada konumuzu anlatmış. Birler basamağında hangi sayılar olduğunda aşağı veya yukarı yuvarlanacağını anlatmış. Alıştırma yapalım. Sayfa yirmi beşteki alıştırma yapalım kısmıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuza baktığımızda aşağıdaki tabloda verilen doğal sayıların hangi onlukların ve yüzlüklerin arasında olduğunu belirleyiniz. Bu sayıları en yakın onluk ve yüzlüklerine yuvarlayıp tabloyu doldurunuz demiş. Şimdi doğal sayı dokuz yüz kırk iki sayısı arasında olunan onluklar. Hangi iki onluk arasında? dokuz yüz kırk ile dokuz yüz elli arasında. Bakın bu aralıkta bu iki onluk arasında. Arasında olunan yüzlükler dokuz yüz ile bin sayısı arkadaşlar. Bu iki sayı arasında yüzlük olarak. Onluğa yuvarla. Yuvarlarken arkadaşlar onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyoruz. beşten küçükse aşağıya yani dokuz yüz kırka yuvarlanır. O yüzden dokuz yüz kırk sayısına yuvarlamış oldum. Yüzlüğe yuvarlarken de onlar basamağına bakıyoruz. Burada beşten küçük sayı varsa dört var. O zaman yine aşağıya yuvarlıyoruz. Yani yüzlükte aşağı olan dokuz yüz olduğu için dokuz yüze yuvarlamış olduk. Yani basamakta beşten küçük sayılar varsa aşağıya, eğer beşten büyük sayılar varsa, beş ve üzeri sayılar varsa yukarıya yuvarlamamız gerekiyor dedik. beş bin altı yüz yedi hangi onluk arasında? beş bin altı yüz ile beş bin altı yüz on arasında onluk olarak. Yüzlükler beş bin altı yüz ile beş bin yedi yüz arasında. Bakın bu iki yüzlük arasında. Onluğa yuvarlarken birler basamağına baktım. beşten büyük olduğu için yedi sayısı yukarıdaki onluğa yuvarlanacak. Yani beş bin altı yüz ona yuvarlanacak. Yüzlüğe yuvarlarken onlar basamağına baktım. beşten küçük bir sayı var. sıfır var. O zaman bu alt on yüzlüğe yuvarlanacak. Yani alt yüzlüğümüz neydi? beş bin altı yüzdü. Alttaki yüzlüğe yuvarlamış, beş bin altı yüze yuvarlamış oldum diyoruz. Üçüncü sayımız dört bin dört yüz altmış dört sayısı dört bin dört yüz altmış ile dört bin dört yüz yetmiş arasında. Yüzlük olarak dört bin dört yüz ile dört bin beş yüz arasında. Bakın önce aralıkları belirledim. Onluğa yuvarlarken birler basamağına baktım. beşten küçük sayı olduğu için aşağıdaki onluğa yani dört bin dört yüz altmışa yuvarlandı. Burası ise yüzlüğe yuvarlarken onlar basamağına bakıyorum. Burası beşten büyük olduğu için yukarıdaki yüzlüğe yani dört bin beş yüze yuvarlanması gerekiyor dedik arkadaşlar. Bu şekilde beşten küçük mü, beşe eşit mi, beşten yukarıda mı onu belirlememiz gerekiyor bu işlemleri yaparken. Dördüncü sayımız altı bin yedi yüz otuz ile altı bin yedi yüz kırk arasında onluk olarak, yüzlük olarak altı bin yedi yüz ile altı bin sekiz yüz arasında. Onluğa yuvarlarken birler basamağına baktım. beşten küçük mü? beşten küçük. O zaman alt yüzlüğe ya alt onluğa yani altı bin yedi yüz otuz sayısına yuvarlandı. Yüzlüğe yuvarlarken onlar basamağına bakıyorum. Burada beşten küçük bir sayı var. üç. O zaman yine alt yüzlüğe yuvarlanacak. Yani altı bin yedi yüz sayısına yuvarlanmış oldu. Yani bu ikililerden birisini seçmemiz gerekiyor dedik. Beşinci sayımız sekiz yüz elli ile sekiz yüz altmış arasında onluk olarak, yüzlük olarak da sekiz yüz ile dokuz yüz arasında arkadaşlar. Birler basamağına baktım. beşten büyük bir sayı mı? Evet, beşten büyük bir sayı. O zaman yukarı onluğa yani sekiz yüz altmışa yuvarlandı. Onlar basamağına baktığımızda ise beş var. beş ve üzeri yine yukarıya yuvarlar arkadaşlar. O zaman bunu yüzlük olarak yukarıya yani dokuz yüze yuvarlamış olacağız diyoruz. Bu şekilde birinci sorumuzda aralıkları onluğa ve yüzlüğe göre yuvarlama işlemlerini yapmış oluyoruz. İkinci sorumuza geçelim şimdi. En yakın yüzlüğe yuvarlanmış hali iki bin beş yüz olan üç doğal sayı yazınız demiş. En yakın yüzlüğe yuvarlanmış hali. Şimdi sayımız o zaman arkadaşlar ne olabilir? iki bin beş yüzden küçük olabilir. Şöyle bir sayı olabilir.
iki bin dört yüz seksen olabilir. Onlar basamağına baktığımızda beşten büyük olduğu için bunu yukarıya yani iki bin dört yüz seksen iki bin beş yüze yuvarlamış olabiliriz. Ya da iki bin dört yüz doksan altı olabilir. Yine onlar basamağına baktığımızda beşten büyük olduğu için ne olur arkadaşlar? Bunu yukarıya yuvarlamış oluruz. Sadece beş, iki bin beş yüzden küçük bu sayıları değil, iki bin beş yüzden büyük sayıları seçip iki bin beş yüz yirmi altıyı da seçebiliriz. Neden? Onlar basamağı beşten küçük olduğu için bu da aşağıya, yani iki bin beş yüz ile iki bin altı yüz arasında iki bin beş yüze yuvarlanır. O yüzden ya iki bin dört yüz elliden büyük sayılar ya da iki bin beş yüz elliden küçük sayılar seçmemiz lazım. Aralığımızın bu olduğu durumda iki bin dört yüz elli ile iki bin beş yüz elli arasında seçtiğimiz takdirde bu aralıkta seçeceğimiz bütün sayılar olur. Biz de üç tanesini belirlemiş olduk. Siz bu aralıkta başka sayılarda belirleyebilirsiniz diyoruz.
Ve ilerliyoruz. Sayfa yirmi altıdayız. Doğal sayıları sıralama. Şimdi üç yüz üç, sekiz yüz kırk yedi, dört yüz on bir ve yüz on dokuz doğal sayılarından en büyüğü ve en küçüğü hangileridir söyleyiniz. Sayıları sıralarken bakıyoruz, basamak sayıları aynı, hepsi üç basamaklı. O zaman yüzler basamaklarına bakalım. üç, sekiz, dört, bir. Yüzler basamağı büyük olan sayı en büyük sayıdır. O zaman burada en büyük sayımız sekiz yüz kırk yedi. Sonraki sayımız dört geliyor, dört yüz on bir. Yüzler basamağındaki sonraki en büyük sayımız üç, yani sayımız üç yüz üç. Sonraki son olarak kalan sayımız da yüz on dokuz olacak. En büyüğü o zaman sekiz yüz kırk yedi, en küçüğü ise yüz on dokuz olarak yazılabilir. Devam ediyoruz. Yukarıdaki çocuklar ellerinde bulunan kağıtlara yazılan sayıların büyüklüklerine göre soldan sağa doğru sıralandılar. Şahin'in kağıdında altı yüzden büyük en küçük tek doğal sayı yazılıdır. İlhan'ın kağıdında altı yüz on iki yazmaktadır. Yeşim'in kağıdında yazan sayı en az kaç olabilir? Şimdi önce Şahin'in e, sayısının kaç olduğunu bulalım. altı yüzden büyük en küçük tek doğal sayı. Şimdi altı yüzden büyük olacak. O zaman altı yüz bir diyebiliriz. altı yüz bir altı yüzden büyük ve tek bir doğal sayıdır. Arkadaşlar Şahin'in ka-, e, sayısını belirledik. Şimdi Yeşim'in kağıdında en az kaç olabilir? altı yüz yirmi ile altı yüz on iki arasında. O zaman altı yüz on ikinin bir fazlasını alırsak, bunlar çünkü büyükten küçüğe doğru sıralanmıştı. Yeşim'in kağıdında da altı yüz on üç sayısı varmış diyoruz.
Şimdi yapalım öğrenelim bölümündeyiz. Boya kalemlerimizi hazırlayalım arkadaşlar. Ne yapacağız? dört binden küçük, üç bin beş yüzden büyük, birbirinden farklı iki doğal sayı belirleyiniz. Bu sayıları aşağıdaki basamak tablosundaki yuvarlakları boyayarak modelleyiniz. Modellediğiniz sayıları basamaklarındaki boyalı yuvarlakların sayılarına göre karşılaştırınız. Hangi sayının daha büyük olduğunu belirleyiniz. Şimdi iki tane sayı belirleyelim. Bir tanesi üç bin altı yüz kırk olsun. Diğeri de üç bin sekiz yüz ya da bu da üç bin altı yüzde başlasın. üç bin altı yüz seksen olsun. Sayılarımız bunlar. Şimdi yuvarlaklara yazıp bu yuvarlakları boyayalım. Birinci sayımız üç bin altı yüz kırktı. Şurası da üç bin altı yüz seksendi. Binler basamağında üç bin altı yüz kırk iki için üç tane sayı boyuyoruz, yuvarlak boyuyoruz. bir, iki, üç. Yüzler basamağı içinde arkadaşlar altı tane boyuyoruz. Çünkü yüzler basamağında altı var. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Onlar basamağı için dört tane yuvarlağı boyuyoruz. Ve dört. Birler basamağımızda zaten sıfır var. Şimdi geldik diğer sayımıza üç bin altı yüz seksen. Binler basamağı için üç tane. Onlar basamağı için altı tane yuvarlak boyayalım. dört, beş, altı oldu. Ha, dört, beş yapalım. Ve altı oldu. Yukarıya dört tane yazmış. Şimdi üç bin altı yüz seksen için aynı şekilde. Burada da sekiz tane yuvarlak boyuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Birler basamağında sıfır olduğu için herhangi bir boyama yapmıyoruz. Şimdi bunların arkadaşlar karşılaştıralım. Bakıyoruz ikisinin de binler basamağında üç tane sayı boyanmış. Bakıyoruz yüzler basamağında ikisinde de altı tane yuvarlak boyanmış. Ama onlar basamağına bakınca şurada dört tane, burada sekiz tane yuvarlak boyanmış. Daha çok boyandığı için burada üç bin altı yüz seksen daha büyük bir sayıdır diyoruz. O zaman yazalım. üç bin altı yüz seksen büyüktür üç bin altı yüz kırk olur. Sizler de farklı sayılar için yapabilirsiniz. Aynı sayıları yazmak durumunda değiliz arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Buraları geçelim. Örnekler çözülmüş zaten. Geldik arkadaşlar sayfa yirmi sekize.
Buradaki sıra sizde sorusuna bakacak olursak siz de yandaki tabloda verilen ilçelerin nüfuslarını defterinize küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi biz burada çözelim, siz defterinize artık çözümlerini yazarsınız. Küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Sayılarımıza bakalım. Haymana'nın nüfusu arkadaşlar beş basamaklı, Sincan'ın altı basamaklı, Etimesgut'un altı basamaklı, Mamak'ın altı basamaklı bir sayıymış. Nallıhan'ın nüfusu ise beş basamaklı. Şimdi şu üç ilçenin nüfusları altı basamaklı olduğu için bunlar daha büyük diğerlerinden. Basamak sayısı arttıkça sayı büyür. Her zaman arkadaşlar iki basamaklı bir sayı bir basamaklı bir sayıdan daha büyüktür. beş basamaklı bir sayı dört basamaklı bir sayıdan daha büyüktür. Onun için en küçüğü bakıyoruz. Burada en küçüğünü önce belirleyelim. beş basamaklara bakalım. Binler basamağı ikisinde de, on binler basamağı ikisinde de iki, binler basamağı altı ve geldik yüzler basamağına. Birinde beş var, birinde sıfır var. sıfır olan daha küçük olduğu için yazalım. yirmi altı bin on altı sayısı küçüktür yirmi altı bin beş yüz elli üçten. Bunları sıraladık. Şimdi geldik beş basamaklara. beş basamaklara bakınca Sincan'ın altı basamaklara düzeltiyorum. yüz binler basamağı beş, diğerlerinki altı olduğu için Sincan nüfusu diğerlerinden daha azdır. beş yüz yetmiş iki bin altı yüz dokuz dedik. Sonraki sayımız. Bir sonraki sayımız. Şimdi bakıyoruz Etimesgut ve Mamak. Yüz binler basamağımız altı. Sonraki basamağımız biri bir, biri sekiz. sekiz olan daha büyük. O zaman altı yüz on dört bin sekiz yüz doksan biri yazdık. Sonra ise altı yüz seksen yedi bin beş yüz otuz beşi yazabilirsiniz. Bu şekilde sayıları küçükten büyüğe doğru sıralamış olduk. Ve araştırma yapalım bölümündeyiz. Aşağıda verilen doğal sayıları küçükten büyüğe doğru sembol kullanarak yazınız. Şimdi küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Buraya dikkat edelim. Sayılarımıza bakıyorum. dört basamaklı, dört basamaklı, beş basamaklı ve dört basamaklı. O zaman yirmi sekiz bin sekiz yüz kırk yedi en büyük sayımız. Çünkü beş basamaklı. Diğerlerine bakalım. Hepsinin basamaklarını soldan sağa doğru bakıyorum. iki, sekiz, iki, sekiz. Sonra bakıyorum. Bunun da beş var. Bunda dört var. Bunda dört var. beş olan daha büyük. Sonra şu ikisi arasında kaldım. Bakıyorum. beş var. dokuz var birler basamağında. beş olan daha küçüktür. O zaman iki bin sekiz yüz kırk beşi yazalım. iki bin sekiz yüz kırk beş. Sonra iki bin sekiz yüz kırk dokuz gelir. Sonraki sayımız iki bin sekiz yüz elli dedik. Zaten beş basamaklı olan yirmi sekiz bin sekiz yüz kırk yedi daha büyük bir sayıdır.
Geldik sonraki sorumuza. Bakıyorum hepsi altı basamaklı. Öncelikle bunların ilk basamağına bakıyorum. iki, üç, üç. Evet, buranın ilk basamağı iki olduğu için daha küçük bir sayı söz konusu. iki yüz seksen dört bin üç yüz on dördü yazalım. Küçüktür. Sonraki sayımıza bakıyoruz. Bir sonraki basamaklar ikisinde de sekiz, bir sonraki basamaklar ikisinde de dört. Daha sıralama yapamadım. Bakıyorum bir sonraki basamakları birincide beş, ikincide yedi, beş olan daha küçük. O zaman üç yüz seksen dört bin beş yüz on altıyı yazalım ve sonraki sayıyı yazıyoruz. Evet, bu sayıları da sıraladık. Şimdi sıra geldi. Sonraki soruya bakalım. Bakıyorum hepsi beş basamaklı. Önce ilk basamaklarına bakıyoruz. Soldaki ilk basamağına dört, dört, dokuz, dokuz. dört olanlar daha küçük. O zaman dört olanları kendi içinde bakalım. dokuz, dokuz, beş, sıfır. sıfır olan daha küçük olduğu için yazalım. kırk dokuz bin elli üç. Diğer sayımız kırk dokuz bin beş yüz on üç. Tamam. Sonraki sayılarımıza bakacağız. Evet, dokuz dokuzlu. Sonraki basamağımıza bakıyoruz. dört ve beş. dört daha küçük olduğu için doksan dört bin beş yüz otuz dört yazılır. Ve en büyük sayı olarak da doksan beş bin altı yüz on yedi yazıyoruz. Sonraki sorumuza bakacak olursak arkadaşlar, burada da altı basamaklı sayılar görüyoruz. Önce yüzler basamağına bakalım. Ya şey, e, yüz binler basamağına bakıyoruz. üç, yedi, beş. üç daha küçük olduğu için zaten ilk basamağa bakınca soru anlaşılıyor burada. Pek bir kafa karışıklığına gerek yok. üç yüz yetmiş beş bin yirmi dört küçüktür. Sonra beş olduğu için beş yüz otuz yedi bin iki yüz yetmiş altı, sonra da yedi yüz otuz beş bin yüz yirmi altı diyoruz. İkinci sorudayız şimdi de. Burada da aşağıda verilen doğal sayıları büyükten küçüğe doğru sembol kullanarak sıralayınız. Bu sefer büyükten küçüğe doğru yapıyoruz. Bakıyoruz hepsi dört basamaklı sayılar. Şimdi ilk basamağımıza bakalım. yedi, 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 yedi. Sıralama yapamadık henüz. Sonra bir, sıfır, iki, yedi geliyor. yedi en büyük olduğu için burada yedi bin yedi yüz altmış en büyüğü. Büyükten küçüğe doğru diyor. Büyüktür sembolümüzü kullanıyoruz. Sonraki sayımız iki daha büyük. O zaman yedi bin iki yüz altmışı yazalım. Sıradaki sayımız da yedi bin yüz yetmiş altı ve en küçük olarak yedi bin on altıyı yazıyorum.
Şimdi diğer sorumuza bakalım. Ee, bakıyorum beş basamaklı, beş basamaklı, beş basamaklı ve beş basamaklı sayılar görüyorum. İlk basamaklara bakalım. Hepsinde sekiz. İkinci basamaklara bakalım. üç, sıfır, üç, sıfır. Şimdi iki tane üç var. Bunlardan biri daha büyük, öbürleri daha küçüktü. Ee, üçüncü basamaklara bakalım. yedi, sıfır. yedi olan daha büyük. O zaman seksen üç bin yedi yüz onu yazalım. Sonra seksen üç bin on yedi daha büyük diğerlerinden. Çünkü ikinci basamağı üçtü. Diğerlerine bakalım. Diğerlerinin üçüncü basamaklarına bakıyorum. altı, altı. Evet. Ee, büyüktür küçüktür diyemiyoruz. Sonraki dördüncü basamaklarına bakınca bunda iki, bu tarafta ise sıfır görüyorum. O zaman iki olan daha büyük olduğu için seksen bin altı yüz yirmi iki, bu tarafa da seksen bin altı yüz iki sayısı yazılır. Evet, geldik arkadaşlar. Burada da dört basamaklı sayılar görüyorum. İlk basamağa bakınca hepsi beş. Evet, sıralama yapamıyoruz henüz. Sonraki basamağımız dört, üç, dört, dört. Evet, üç olan en küçük. Bir kere bunu en sona yazacağız. Bunu belirledik. Şimdi diğerleri dörttü. Üçüncü basamaklara bakalım. dört, yedi, altı. yedi olan daha büyük. beş bin dört yüz yetmiş sekizi yazdık. Sonra altı olan beş bin dört yüz altmış yediyi yazdık. Sonra beş bin dört yüz kırk üçü yazıyoruz. Ve en küçük sayıyı zaten belirlemiştik. beş bin üç yüz elli altı. Şimdi geldik arkadaşlar, sayılarımız altı basamaklı artık. Şuraya bakalım. Hepsinin ilk rakamı bir. Sıralama yapamıyoruz henüz. İkinci rakamlara bakıyoruz. üç, iki, üç. Evet, buranın ikinci rakamı iki olduğu için bu sayı en küçük sayı. Diğerleri üç zaten, bunlardan büyük. Sonraki rakamımıza bakıyoruz. iki, iki. Henüz bir sıralama yapamıyorum. Sonraki basamağımız iki ve sıfır. iki olan daha büyük olduğu için yüz otuz iki bin iki yüz seksen biri yazdım. Sonra yüz otuz iki bin seksen biri yazdım. Ve en küçük sayıyı da söylemiştik zaten. yüz yirmi üç bin yedi yüz kırk biri yazıyoruz. Ve üçüncü sorudayız. yirmi beş bin altı yüz altmış iki küçüktür soru işareti. Karşılaştırmasına göre soru işareti yerine yazılabilecek en küçük doğal sayının okunuşunu yazınız. Şimdi bu sayıdan büyük olacak. Sayımız neydi? yirmi beş bin altı yüz altmış iki yerine bir arttırırız, üç yazarız, değil mi? üç yazarsak arkadaşlar bu sayının bir büyüğünü bulmuş oluyoruz. En küçük sayıyı bulmuş olduk. En küçük sayı olmuş olur. Sayının okunuşunu da yazalım. yirmi beş bin altı yüz altmış üç. Soru işaretine de ne geldi? Soru işareti yerine üç geldi.
Sayı örüntüleri hatırlayalım. Sevgi sekiz, on dört, yirmi, yirmi altı, otuz iki örüntüsünü dört adım genişletmek istiyor. Sevgi örüntünün dokuzuncu adımında hangi sayıyı yazmalıdır söyleyiniz. Şimdi örüntüye baktığımızda altışar altışar artıyor arkadaşlar. sekiz, on dört, yirmi, yirmi altı, otuz iki. Şimdi bir adım daha ilerletirsek otuz sekiz olacak. Bir adım daha ilerletirsek kırk dört olacak. Bir adım daha ilerletirsek elli olacak. Bir adım daha ilerlettiğimizde elli altıyı buluruz. Şimdi dokuzuncu adıma bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzuncu adımda elli altıyı söyler. Sıra sizde. Siz de on ikiden başlayan ve her adımda dokuz artan bir sayı örüntüsü oluşturunuz. Örüntünün terimlerini ve kuralını aşağıya yazınız. Örüntü on ikiden başlıyor. dokuz adım artınca yirmi bir olur. yirmi bire dokuz ekleyince otuz olur. otuza dokuz ekleyince otuz dokuz olur. otuz dokuza dokuz ekleyince kırk sekiz, kırk sekize dokuz ekleyince elli yedi olur. Evet, örüntünün kuralı on ikiden başlayarak her adımda dokuz artan bir örüntü. Sıra sizde. Siz de yüz elli birden başlayan ve her bir adımda beş azalan bir sayı örüntüsü oluşturunuz. Örüntünün terimlerini ve kuralını aşağıya yazınız. Evet, yüz elli birden başlıyor, beş azalıyor. O zaman yüz elli birden beş çıkarırsak yüz kırk altı olur. Sonra yüz kırk bir, yüz otuz altı, yüz otuz bir ve yüz yirmi altı. Örüntünün kuralını yazalım. Evet, yüz elli birden başlayarak her adımda beş azalan bir örüntü. Alıştırma yapalım. bir. Aşağıda kuralları verilen örüntüleri oluşturup bunların terimlerini yazınız. Örüntünün kuralı dört yüz altmış üçten başlayan ve yüz azalan sayı örüntüsüdür. dokuz yüz altmış üç, yüz azaltırsak sekiz yüz altmış üç, yüz azaltırsak yedi yüz altmış üç, yüz azaltırsak altı yüz altmış üç. Evet, yüz azaltırsak beş yüz altmış üç, yüz azaltırsak dört yüz altmış üç buluruz.
Örüntünün kuralı otuz altıdan başlayan ve yedi artan sayı örüntüsüymüş. Birinci terim otuz altı, ikinci terim yedi artırırsak kırk üç, üçüncü terim yedi artırırsak elli, dördüncü terim yedi artırırsak elli yedi, beşinci terim yedi artırırsak altmış dört, altıncı terim yedi artırırsak yetmiş bir olur. Örüntünün kuralı beş yüz elli beşten başlayan ve on bir azalan sayı örüntüsüdür. Birinci terim beş yüz elli beş, ikinci terim beş yüz kırk dört, üçüncü terim beş yüz otuz üç, dördüncü terim beş yüz yirmi iki, beşinci terim beş yüz on bir, altıncı terim ise arkadaşlar beş yüz olur. iki. Birinci terimi yüz yirmi iki olan ve her adımda on iki azalan bir sayı örüntüsü oluşturunuz. Oluşturduğunuz örüntünün terimlerini yazınız. Birinci terimi yüz yirmi iki, on iki azaltırsak yüz on, on iki azaltırsak arkadaşlar doksan sekiz, on iki azaltırsak seksen altı, on iki azaltırsak yetmiş dört, on iki azaltırsak altmış iki buluruz.